Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shorts videosunda dediğim gibi Ecrin diye bir kuzenim var. Onun doğum gününe gidiyoruz. Orada ne yapacağım? Bunu göreceğiz. Görüşürüz. Ha arkadaşlar, şimdi hangi kıyafetleri giyeceğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, önü böyle tişört giyeceğim. Arkadaşlar arkası da bu şekilde. Arkadaşlar şort olarak bunu giyeceğim. Arkadaşlar birazdan saçımı yapacağım, üstümü giyineceğim falan. Öyle. Sonra arabada görüşürüz. O zaman saçımı yapayım. Görüşürüz. Bu arada saat şu anda 10'u 10 falan geçiyor. Biz 1'de çıkacağız. Ama ben keserim yani. Doğum günü hediyesi almaya bebek alacağım kuzenime. Oyuncak bebek. O zaman arkadaşlar şimdi arabaya bineceğim. Mağazada şey yapmak yasak. Çekim yapmak yasak. O yüzden mağazada çekim yapamayacağım. Kusuruma bakmayın. Şimdi o zaman bebeği almaya gidelim. Eve gelince de bebeği gösteririm size. Arkadaşlar şu anda arabadan indim ve hediyemi aldım şöyle. Böyle bir bebek aldım. Doktor seti sanırım. İşte öyle. Şimdi eve gideceğim. Saçımı yapacağım. Üstümü giyineceğim. Sonra da bitecek. Evet arkadaşlar, üstümü giyindim. Şöyle. Şöyle. Pantolon. Çoraplar da şöyle. Şu şekil. Evet. Şöyle üstüm. Giyindim. Şimdi saçımı yapacağım. Sonra da çıkacağız. Bay bay. Evet, şu an yan tarağı alayım. Arkadaşlar saçımı da yaptım. Şöyle görün. O zaman arabada görüşürüz. Bye. Arkadaşlar ayakkabı olarak da Converse'lerimizi giyeceğiz. Şöyle. Şunu da sıkıyorum. Şunu sıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir parfümüm var. Şuraya koyayım. Şöyle.
Üzerine iyice sıkıyorum. Kapatıp koyalım. Burada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Hediyemizi aldık. Annem de sonradan gelecek. Ben şimdi onların yanına gideceğim. Onların arabada geleceğim. Annemler de kendi arabalarıyla gelecek. Gidiyoruz. Görüşürüz. Ben arkadaşlar şu anda annemin telefonundan çekiyorum. Şarjı yok çünkü benim telefonumun. Converse ayakkabıları giydim. Evet. En sevdiğim ayakkabı. Hediyemi de aldım. Şuradan. İşte gidiyoruz. Şimdi ben yürüyüş yapmak istedim. Zaten onların arabada gideceğim için saçım bozulmuyordur inşallah. O zaman arabada görüşürüz. Geldim. Şimdi arabayla Kemalpaşa'ya gideceğiz. Şöyle. 3 nedense birazcık sonra başlıyor. Görüşürüz. Arkadaşlar şu anda köydeyiz. Buraları topluyoruz. Balon falan şişirdik. Öyle. Güzel olacak ama. Bak şimdi sana bir şey öğreteceğim. Gel.
Şeyleri var.
Evet arkadaşlar, şu anda bu kombin yalnız. Terlikler şekil, önümden çekil. Gördüyseniz. Böyleyim. Alım yok. Anneannemin terliklerini giydim. Şimdi doğum günü birazdan 10 dakika sonra başlayacak. Görüşürüz. Bir tane arı var. Teker teker balonlarımızı patlatıyor. Woo! Evet arkadaşlar, birazdan pasta yiyeceğiz. Pastanın yanında görüşürüz. Bye. Yediğim şey de
Bunları istemiyorum. Poğaça, kek istiyor musun kek?
bu. Güzel.
Bayağı da büyük yani bak. Şey, mercimek köftesi. Evet. Annen sana da koyuyor şey.
Arkadaşlar bana saldırmayın. Tamam, sakiniz. Bak sarma verdim. Bak önünde kokluyorsun şu anda. Ama yemiyorsun.
Kedi belgeseli.
Kedi belgeseli. Evet.
Bak agam. Orada dur. Bir çekim yapacağım. Bak Alfa. Uy. Şöyle görün. Hepiniz Eşref Tek diyeceğim de ben Eşref değilim. Koray Tek. Tamam mı? Aga niye kaçıyorsun? Ben de kaçmayacağını zannettim. Cupcake yiyeceğiz. Cupcake. Yalnız el salı yiyorum. Tavam bile, bardağım bile el salıyım. Niye? Çünkü kuzenim Elsa komset söyleyemiyorum arkadaşlar. Dilim dönmedi. Bismillah. Yılan zannettim ha. Şöyle. Yiyeyim arkadaşlar, geliyorum. Var. Kıtmir'in selamı var. Kıtmir'in selamı var. Çok ittirme ha, telefon var. Evet, ben de. Telefonla oynayamıyorum. Şut çekeceğim şimdi. Göstereyim mi senin kamerada? O zaman oğlum kaleci olmana gerek yok. Sadece öylesine şut çekecektim. Aa, istiyorsan ol. Olacak mı? Ama kamerada gözükürsün. Tamam, oraya sensör koyarım. Tamam. Zaten yüzün gözükmedi. Sensörü çıkalım. Boing, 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 boing. Evet, çıkıyoruz. Şu anda çıkıyoruz. Manzarayı göstereceğim de birazcık kötü olduğu için telefon. Sonuçta reader arkadaşlar şöyle. Manzara bu. Wow. Wow. Dağlar çok güzel. Evet. Köpecik orada bakın. Gördünüz mü? Şu. Bakın. Şu parmağımı koyduğum yere bakın. Evet, orada. Şöyle bir villamız var yan tarafında. Yan tarafta şöyle göstereyim. Villaya bakar mısın abi ya? Bahçesi de şu kadar. Arka taraf uzuyor. Keşke havuzlu olsaydı. Bakın şu taraf havuzlu. Çok iyi yani. İniyorum. Top geldi. Benim çok iyi çalımlarım.
Ramos'un bir günlük rutini.
Huy! Gel lan. Tutma yok ya. Kıtmir'in selamı var.
Selamun aleyküm. Bir tane.
Biraz yesin bari.
Bak buraya. Bak buraya.
Oraya bak bu topağı.
Ben bunu çok seviyorum ya. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bu arada doğum günün kutlu olsun dersiniz. Bay bay.